Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zıt İkizler'in ilk kanalına ilk videomuz arkadaşlar. Kendimizi tanıtacağız. Hem tanıtım videosu hem de ilk videomuz birlikte olacak. Bu tarafa gel birazcık daha. Ne videoları geleceğinden bahsedeceğiz. Tabii çok çok fazla fikir vermeyeceğiz ki çok fazla fikir verirsek izlemezsiniz. Herkes biliyor bunu. Ee, benim yaşım on iki arkadaşlar. Adım Yakup.
Benim, benim yaşım da sekiz buçuk, adım Baran Çınar.
Arkadaşlar e, ne videoları gelecek ben şimdi size söyleyeyim. Mesela Clash Royale, Brawl Stars öyle şeyler gelebilir arkadaşlar. Ya da e, hep oyun videosu olmayacak arkadaşlar. Kanalımızın konsepti hep oyun değil. Yani böyle farklı şeyler de gelecek. Atıyorum köyü tanıtma, atıyorum bizim köpekler bizim burada köyde köyde birleşiyoruz ancak arkadaşlar. Bu arkadaşımız Arsin'de oturuyor. Ben de Araklı'da. Trabzon yani şehrimiz Trabzon. Arkadaşlar bizim köyde köpekler var. Şu anda havlıyor. O köpek o köpeklerle oynama videosu falan atarız. Öyle şeyler yaparız. Sizin çok sıkılacağınız videoları söyleyin. Onları çekmemeye çalışalım. Çok hoşunuza giden videoları söyleyin ya da oyunları, bizim için fark etmez. Çekeriz biz. Yani siz isteyin yeter arkadaşlar. Biz sizin için buradayız. Kanalı açma fikri şöyle geldi. Ee, nasıl geldi diyeyim ben size. Heh, oturuyorduk. Bir anda YouTube, YouTube'da video izliyorduk arkadaşlar. Çok sevdiğimiz kanallardan video izliyorduk. Bir anda aklıma şey geldi. Niye biz çekmiyoruz dedim. Çınar dedi ki tamam çekelim dedi. İnternetten yazdık, baktık YouTube videosu nasıl çekilir, e, montaj programları falan baktık. Montajlı videolar da gelecek arkadaşlar. Sadece öyle küçük kanal ya büyüyeceğiz de. Biz de şu an küçük kanalız da küçük kanallara laf atmış gibi olmayayım. Küçük kanallar gibi hiç montaj yapmadan öyle direkt atmayacağız biz videoları. Güzelce montaj yapacağız arkadaşlar. Öyle. Kanal açma fikri Çınar'da çekelim. Baktık programları falan. Biz de bu Zıt İkizler kanalını açmaya karar verdik. Kanalı açtık bu ve bu bizim ilk videomuzdu. Herkese, herkesle görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.